Peki sosyal medyanın hayatımıza bu kadar girmesi, dijital çağın artık bütün evimizde, arabamızda, elimizde, avucumuzun içinde olmasıyla sosyal medyayla mahremiyet ilişkisini hemen girelim. O noktada değişti mi bizim o zaman mahremiyet algımız hocam? Sosyal medya neyi orada e, dejenere etti?
Televizyonla e, yavaş yavaş e, şeye alıştırıldık. E, bu pap- paparazzi programlarıydı değil mi? E, magazin programlarıyla başkalarının hayatlarının e, deşifre edilmesine, e, biz de halk olarak, vatandaş olarak kendi ekranlarımız içerisinde bu deşifre edilen e, mahrem hayatları, özel alanları e, izlemeye, seyir, e, seyirci durumuna gelmeye e, kademe kademe aslında burada biz alıştık.
Magazin programlarıyla izlemeyi de alıştırıldık. Alıştırıldık da hocam.
Evet, alıştık, alıştırıldık.
Yani onunla ilgili bizi gözetliyor diye program bile yaptık ki hepimiz oturduk birilerini gözetlemek için ekran başındaydık.
Evet, evet.
Alıştırıldık yavaş yavaş, doğru.
E, Ama tabii ki televizyon e, işte her zaman yanımızda taşıyabileceğimiz, her zaman ulaşabileceğimiz e, bir alan değildi. Ya da biz orada pasiftik insan olarak.
Evet, etkileşim çok kuramıyorduk.
Evet, yani biz orada pasif bir alıcı durumundaydık. Aktif olarak e, bir etkileşimin içerisinde giremiyorduk. E, bu internetin keşfi, daha sonra işte o Web iki sıfır teknolojisinin oluşmasıyla, yani bizim de e, bu süreçte e, pasif olan, alıcı olan durumdan e, aktif e, olan ve etkileşimde bulunan, paylaşım, içerik üreten konuma geldikten sonra e, sosyal medya e, ile mahremiyet ilişkisi e, çok daha e, karışık, karmaşık hale geldi. Ve burada bir e, dejenerasyon varsa e, bu bizim işte içerik üretebilmemiz, oraya dahil olabilmemiz e, bunu tetikledi. Tabii ki tek sebep bu değil e, ya da e, işte bizim orada içerik üretiyor olmamız e, çok kötü bir şey, e, bundan vazgeçelim de değil. Aslında insanın e, şey sosyal alanda aktif olması, eyleyen olması, söz söyleyen olması e, tam da demokrasinin istediği bir şey aslında.
Evet. Hı hı. Hatta içerik üretici de olmalıyız bir yerde.
Evet. Tabii ki bu dediğim gibi demokrasinin hani tam da istediği bir şey. O, e, insanın da e, insana da yakışan bir şey. Ama biz işte orada içerik üretelim, e, söz söyleyelim ya da eyleyelim, yani eylemde bulunalım derken işte o mahremiyet, e, bizim nerede ne yapacağımız, kendimden neyi vereceğim, bir başkasından neyi ne kadar alacağım, bununla ilgili bir e, sınırlar e, silsilesi, böyle bir zincir değer olduğu için orada e, bir takım aksaklıklar oldu. Bunda da tabii ki yine e, modern toplumun, bana göre tabii ki herkes katılmayabilir ama e, modern toplumun dünya görüşü ve birey anlayışı e, bunda etkili oldu.
E, sosyal medya o modern toplumun e, birey anlayışını, bireyci değerlerini e, çok daha e, tepeye taşıdı ve e, sosyal medya teknolojisinin e, kendi avantajları dolayısıyla da bunu çok yaygınlaştırdı. Çok hızlı bir şekilde çok daha fazla yaygınlaştırdı.
Oradaki birey, birey anlayışını ön plana çıkardı dediniz ya. Biz buna ego diyebiliriz mi? Fenomen olma diyebiliriz belki. Ünlü olma diyebilir miyiz?
Evet.
Buradaki algı bundan mı bahsediyorsunuz?
E,
Çünkü tam oraya gireceğim.
Bunları ekleyip evet bu bunlar e, eklenilebilir. Hani sadece bu demek değil ama e, sizin söylediğiniz şeylerin hepsi e, aslında oradaki bireyi e, ne manada kullanıyoruz? Sen e, işte evrenin e, merkezindesin E, ve sen e, evrenin merkezinde olarak e, kendi aklını kullanarak ve tamamen kendi iradenle e, otorite sende.
Hı hı. Kimse yokmuş gibi davranarak sadece sen varsın.
Evet. Aynen o şekilde. Yani böyle bir birey anlayışı var. Ee, kendi iraden ya da kendi aklının dışında e, başka herhangi bir otoriteyi de e, kabullenmemeye teşvik eden bir e, söylem dili var modernizmin. Yani ta işte Immanuel Kant'a gelsek kendi aklını kullanma cesaretini göster derken bu aslında bir taraftan e, insan olarak hoşumuza giden bir şey ama e, kendi aklımızın dışında başka bir otoriteyi bu e, işte toplumun koyduğu sosyal normlar olabilir, hukuk öğretileri olabilir e, veya ahlaki öğretiler olabilir ve en başta da aslında dini öğretiler de olabilir.
Hı hı. Hı hı. Ahlaki öğretiler. Hı hı. Hı hı.
Bu otoriteleri bir kenara koyup kendimizi otorite olarak görmek istiyoruz. Öyle olunca e, bu bireycilik bir e, şeyi de getiriyor. Bana göreyi getiriyor.
Hı.
E, evet bence bana göre tabii ki bu e, bunu silemeyiz.
Bence.
Bu da yanlış bir şey ama hani hayatın her noktasını bana göreye, benceye çekersek o zaman az önce saydığım otoriteler e, anlam ve işlev kaybına uğramış oluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, insanı sosyal yaşamın içerisinde hani bu kadar kendi başına bırakmak, bunu özgürlük adı altında e, kendi başına bırakmak e, bir süre sonra e, aslında olumsuz sonuçlar da doğuruyor. Çünkü bana göre insanın e, fıtratında da yani bir oto yani bir kontrol sistemi var. Bu sadece kişinin kendinde olan otokontrol olarak düşünmemek lazım.
Hı hı.
Dışarıdan gelen bir kontrole de ihtiyacımız var.
Var.
Ama bu kontrolün tabii ki hani kişiyi iyice pasifize eden e, veya işte tamamen insan haklarını e, askıya alan e, yani totaliter diyebileceğimiz e, bir baskıdan ya da bir kontrolden de bahsetmiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, kontrolün de bir sınırı var çünkü.